Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir buçuk günümü harcadım. Böyle tamamen kendi ürünüm olan bu paketi açacağız arkadaşlar. Ve çok fazla bantladım. Aşırı. Ama ne yapayım, tutmayacak diye korktum ve burada ikinci seri yazıyor ama aslında birinci seri. Ben ikinci seri yazdım ama sonra biri çevirmeye çalıştım ve gördüğünüz gibi berbat oldu. Şu kamerada gözükmüyor ama tamam, şimdi gözüktü. Şurada birinci seri yazıyor. Her neyse. Açayım. Evet. Bir saniye. Şuraları azar azar kesmek için iğne aldım. Ve arkadaşlar bu suquşi. Ve biraz önce bitirdim. Gereksiz bilgi. Neyse, açıyorum. Ben şu anda kameradan izliyorum bu arada. Ve bu LOL Sister topu. Başka top bulamadım. Ha, bu arada bu logoyu söyleyeyim. God like yazıyor, yani iyi şanslar. God iyi demek, like da beğen demek. Ben ilk sefer iyi beğen sandım bu yazıyı. Sonra annem iyi şanslar demek olduğunu söyledim. Neyse. Yırtacağım. Başka nasıl açılabilir ki? Tamam. Bir saniye. Çok heyecanlandım nedense ve koleksiyoncu listesi var. Ay. Arkadaşlar özür dilerim ama benim elimde olan bir şey değildi. Arkadaşlar bu arada bu poşet arkadaşlar o kadar çok süslemişim ki squishy gibi görünüyor ama squishy değil. Şurada koleksiyoncu listesi de yaptım. Sanki LOL Sister koleksiyoncu listesine benzedi ama neyse. Ay. Uf. Evet, tamamen LOL bebeklerinki gibi şurada yine her yerden çıkan logo var. Şu mor yıldız ultra nadir, şu pembe top nadir. Bu beyaz top da yaygın demekmiş. Yaygın nereden bulduğumu sormayın. Mesela burada unicorn squishy'sinin resmi var. Şey neydi adı?
Heh, ultra nadir. Bu arada bu Türkçe. Ben de Türk olduğum için. Şurada bir kız resmi var ve isim olarak da Melek yazıyor. O da nadir. Karpuzu ultra nadir yaptım. Neden derseniz tamamen kendi yaptığım bu sürpriz pakette uyuyor. Yeşil var, yeşil var, kırmızı var, kırmızı var. Siyah var. Hadi yazılar da siyah. Bu yüzden ultra nadir diye yaptım onu. Burada da böyle kek ve pasta gibi bir şey yapmaya çalıştım. Bu da yaygın. Burada kaktüs yapmaya çalıştım ve nadir yaptım çünkü kawaii. Arkadaşlar bir yerden sonra çizmeye üşenince çıkartmadan aldım ve fark ettiyseniz bir kulağı yok, çıkartmada da öyleydi. LOL sürpriz diyor. Bu da yaygın yaptım çünkü yaygın az vardı ve bu yaygın bir LOL bebek sanırım. Ve şurada iki tane soru işareti var. Demek ki ikinci seri de gelecek. Şurada da bir çilek var. Üşenince çilek çizdim. Evet. Evet, şimdi biraz önce hazırladığım pakete geçiyoruz. Şunları fazla uzun yapınca çilek olmamış. Neyse. Ve ataçla yaptım bunu. Ataç mı? Yok, ataç denmiyordu. Bir şey deniyordu ama unuttum. Squishy kağıttan ve onu yırtmamak için şöyle yapacağım. Tabi yaparsam. Açıp geliyor. Evet arkadaşlar, açtım. Biraz yamulmuş ama göstereceğim ve bu arada süngerden falan beklemeyin. Bu kağıt squishy ama içinde de sünger var. Yoksa squishy olmazdı. Attım, görünmedi ama her neyse. Evet, böyle. Kek şeyi. Slowenzing ya da ne deniyordu işte, unuttum. Her neyse işte. Anladınız siz, o şekilde değil çünkü kağıttan. Aslında süngerden yapacaktım. Dün yapmıştım hatta. Boyamıştım ilk zemini. Ama daha sonradan yapamadım çünkü bugün onun kurumuş olduğunu gördüm ve olmayacağını düşündüm. Evet. Kek squishy'si ve yaygın. Göründüğü gibi. Bir saniye, diğer squishy'lerimi getirsim geldi. Evet arkadaşlar, diğer squishy'lerim bulabildiğim bir tek bu ikisiydi. Aslında başka squishy'lerim de var ama kimisi kayıp, kimisi alamayacağım yerde, kimisi de başka bir yerde. Bu arada bir saniye, şurada bir şey daha var. Böyle önü mor olan bir şey buldum. Bunu arkada, parlıyor. Böyle tuhaf bir sünger.
Neyse. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve ayrıca bu video ile ilgili düşüncelerinizi yorumlar açıksa yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlar açıksa diyorum açıklamaya yazarken ya da videoda söylerken, çünkü bazen annemin telefondan bakıyorum videolara ve yorumların kapalı olduğunu görüyorum. Bu sefer her sizde de kapalı olacağını düşünebiliyorum. Bu yüzden öyle diyorum. Yanlış anlamayın. Görüşürüz.